Evet arkadaşlar, şimdi de kelebeğimizin kanatlarını yapıyoruz. Kanatlarının büyüğünü ve küçüğünü yaptım. Birleştirmeyi göstereceğim size. Küçük kanadı yaparken bir sık iğne sihirli halkayla başladım. Sonra içine 6 tane ilmek doldurdum. Sık iğne yaptım. Sonra 12'ye çıkardım ikinci sırada. Üçüncü sırada bir sık iğne bir artır, 4'te 2 sık iğne bir artır, 3 sık iğne bir artır, 4 sık iğne bir artır, 5 sık iğne bir artır yaptım. Daha sonra 5 sıra düz ördüm. 5 sıra düz ördüm. 5 sıradan sonra 5 sık iğne 1 eksilt, 4 sık iğne 1 eksilt diye düşürdüm. 4 sık iğne 1 eksiltten sonra 2 sıra düz ördüm. Sonra 3 sık iğne 1 eksilt yaptım. 24 sık iğneye düştü. 24 sık iğneden sonra da yine 2 sıra düz ördüm. Ve ipimi koparmadan büyük kanada birleştirme işlemini yapacağım. Birleştirirken bu küçük kanat büyüğe yan taraftan ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Daha sonra devam ediyorum. 24 sık iğne büyükte var. 24 sık iğne de küçükte var. Toplamda 48 sık iğne var. 48 sık iğneyi bir sıra boyunca düz örüyoruz. Bakalım doğru mu? 2 3 4 5 6 7 10 11, evet, 12, 13, 14, 15. Böylece etrafını döneceğim. 48 sık iğne olacak olana kadar.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. Sonra diğerine geçiyorum. 25, ay, 26, 27, 28, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Beyaz kanatlarımız da bitiyor. Diğerini yaptım ben. Bunu birlikte örmek istedim. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 ve 48. 40 sık iğnemi, 48 sık iğnemi yaptım ve kanatlarımı birleştirdim. Bundan sonrasında arkadaşlar şöyle düzeltelim. Bundan sonrasında ne yapacağım? Bir sıra 48 sık iğneyi, burada 48 sık iğne oluştu ya, bu 48 sık iğneyi 36 sık iğneye düşüreceğim. Kafama göre eksiltmeler yaparak. Toplamda bu sıra 36 sık iğne olacak. Diğer sırada 30 sık iğne, sonra 24, 24'ten sonra 18, 12, 12 sık iğneye kadar düşüreceğim. Örüp her sırada 6'şer tane eksilteceğim. Daha sonra 6 sık iğneye düşüreceğim. 6 sık iğneye düşürdükten sonra da ipimi koparacağım. Daha sonra da kelebeğimizin kanatlarını biraz fazladan bıraktığımız iple dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi size ilk azaltma sıramı göstereyim. Diğerini zaten siz yapabilirsiniz. 1, 2. Arkadaşlar burada tam 48 sık iğne var. 36 sık iğneye düşürmek için 12 tane eksiltme yapmam gerekiyor. Sayarak yapıyorum. 3 sık iğne yaptım. Burada bir tane eksiltelim. Bir eksiltmemi yaptım. 3 tane yapmıştım. Eksiltmeyi yapınca 4 oldu. 3 tane daha yaptım. Bir eksiltme daha yapıyorum. 8 oldu. 9, 10, 11, bir eksiltme daha yapıyorum. 12 sık iğnem oldu. 13, ay, 13, 14, 15, 3 tane yaptım. Şimdi eksiltmedeyim. 16 oldu. 17, 18, bir eksiltme daha yapayım. 19, 20, 21, eksiltmemi yapayım. 22, 23, 24, 25 eksiltme yaptım. 36'ya indirecek şekilde 2 ya da 3 sık iğne yaptıktan sonra eksiltmelerimi yapıyorum. 27 mi olmuştu? 28, 29, 30, 31, 32, 33. Sanki yanlış mı saydık? 34, 35. Bir sayalım mı? <clears throat> Sanki olmadı. Şuradan başladık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 33, 33, 34, bir eksiltme daha yapalım. 35, bir eksiltme daha yapınca başa geldik. 36 sık iğnemizi tamamladık. <clears throat> Şimdi 36 sık iğnemiz var. Bu 36 sık iğneyi 30'a düşüreceğiz. Yani 6 tane eksiltme yapacağız. Şimdi devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, eksiltme yapıyorum. 6. sık iğnem. <clears throat> 7, 8, 9, 10, bir eksiltme daha yapalım. 11, 11, 12, 13, bir eksiltme daha. 14, 15, bir eksiltme daha. 16. Sayımızı 30'a düşüreceğiz. 17, 18, bir eksiltme daha yapıyorum. 19, 20, 21, 22, eksiltmemi yapıyorum. 23 oldu.
23, 24, eksiltmemi yapıyorum. 25, 30'a tamamlayacağım. 26, 27, bir eksiltme daha yapıyorum. 28, 29, <clears throat> son eksiltmemi de yapıyorum. Sık iğnemi 30'a düşürmüş oluyorum. Daha sonra arkadaşlar bunu 24'e düşüreceğiz. 1, 2, 3, bir eksiltme yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, bir eksiltme yapıyorum. 18, 10, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24. sık iğnemi de yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu 18'e düşüreceğim. 1, 2, 3, 4, bir eksiltme yapıyorum. 5, 6, 7, 7, bir eksiltme daha yapalım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, bir eksiltme daha yapalım. Biraz sıklaşmaya başladı. 14, 15, 16, 17 ve 18. Şimdi bunu 12'ye düşüreceğim. 1, 2, 1 eksiltiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Artık burayı sırayla küçültüyorum. Küçük tarafına geçelim tığın. <clears throat> En sonda 6'ya düşüreceğim İlmek sayımı. 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, bitirdik. Bir iplik kaydırma yapıyorum. İlmek kaydırma. Bir zincir çekiyorum ve ipimi uzan bırakacak şekilde kesiyorum. Diğer kanadımız da bitti. Şöyle bir modelleri birleştirelim. Dikmeden önce size bir göstereyim.
Kanatları bu şekilde birleştireceğiz. Çok tatlı bir kelebeğimiz oldu. Henüz ağzını da yapmadım. Onları da yaptıktan sonra sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın.